FutbolArena ekranlarında Gündem Fenerbahçe transfer programına hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi sevgili Sercan Hamzaoğlu ile birlikteyiz. Abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe'de ne kadar belirsizlikler olsa da yeni sezon planlaması devam ediyor. Ben şöyle bir başlamak istiyorum bu transfer programına. Fenerbahçe'nin transfer planlaması bu sezon nasıl olacak? Futbol aklı değişecek mi? Çünkü öyle iddialar da var. Mario Branco'nun devam etmeyeceği yönünde. İlk başta bu konuyla başlayayım. Nasıl ilerleyecek Fenerbahçe transferde?
Şimdi öncelikle Sayın Mario Branco'nun sözleşmesi bir yıl daha var Fenerbahçe'de. Yani öyle sözleşme bitik falan değil. Sözleşmesi iki yıllık yapıldı ve sözleşmesi devam ediyor. Burada Mourinho ile alakalı bir birliktelikleri var. Mourinho onun geçen sezon transfer döneminde hocanın ondan yapmış olduğu taleplere iyi cevap verdiğini ve iyi çalıştığını düşünüyor Jose Mourinho. Şimdi ama Fenerbahçe'deki olan başarısızlık ister istemez Sayın Ali Koç üzerinde bir baskı oluşturdu. Yani Samandıra'da sportif direktör, sonuçta teknik direktör, bir de e, yönetim kurulu yönünden Sayın Acun Ilıcalı. Şimdi bu ekiple başkanın devam edip etmeyeceği inan çok büyük bir belirsizlik kapsıyor. Yani Sayın Acun Bey yönetimdeki görevine devam edebilir ama belki orası değişebilir veya aynı şekilde devam edebilir Acun Bey. Mario ile de devam edebilirler. Ama herkesin şu an söylediği bir şey var. Orası değişme durumu da söz konusu. Sportif direktör anlamında özellikle. Dediğim gibi bu biraz belirsizlik var burada. Bu Konya maçından sonraki hafta içi yapılacak yönetim kurulu toplantısında hem hocanın Fenerbahçe'de devam edip etmeyeceğini, Mario ile devam edilip edilmeyeceğini hepsinin kararı hafta içi belli olacak. Bak bunu net olarak söyleyeyim. Evet, bugün isimler de çıktı ortaya.
Devin Özek ismi çıktı.
Evet, çıktı bu isim. Benim kulüp tarafından bunu henüz doğrulatmadım ama bir yakın tanıdığım menajer e, ve onunla tanıyan bir menajere sordum. Sayın Ali Koç'la görüştüğünü söyledi. Ona Alman futboluyla alakalı bir sunum yaptığını e, ve Sayın Ali Koç'un bu konuda birçok kişiyle temas kurduğu ve bir takım sunumlar istediğini duydum. Bu da gayet normal. Fenerbahçe yeni sezon planlaması yapacak. Yani her görüştüğü Fenerbahçe'de kesin olarak göreve başlayacak olarak ben adlandıramıyorum. Çünkü dediğim gibi bir karar alınacak ki Mario Branco ve Jose Mourinho ile alakalı bir takım şeyleri daha netleştirebilelim. Ama birden fazla Türkiye'den birkaç menajerden de sunum almış Sayın Başkan geçtiğimiz hafta. O yüzden bunlar normal karşılıyorum bu sunumları. Ama profesyonel anlamda Fenerbahçe'de işe başlayacak pozisyona gelirse zaten öğrenirsek buradan izleyicilerimize aktarırız. Ama dediğim gibi burada bu görüşmeler çok normal karşılıyorum.
Peki abi Mario Branco'nun performansını sen nasıl değerlendiriyorsun? Çünkü üç senedir kulüpte çeşitli farklı farklı teknik direktörlerle çalıştı ve transferde her zaman etkili bir isimdi. Sen nasıl görüyorsun? Afiyet olsun bu arada abi.
Teşekkür ederim.
Sıcak havalarda Dimes Cool Lime Mix her zaman ferahlatıyor.
Kesinlikle.
Şimdi geçen sezon performansı baktığımız zaman herkes tarafından aslında ve kulüp içinde de e, beğenilmedi diyemeyiz. Ama ondan önceki sezon özellikle Selahattin Baki Bey'le beraber bir performansları vardı. Ben yine söylüyorum, Selahattin Baki Avrupa'da ve kıtalar arası dünyada çok bağlantısı olan bir yönetim kurulu üyesiydi ve Fenerbahçe'de çok ciddi emekler sarf etti. İkisinin beraber çalıştığı bir dönem vardı. O da bence çok başarılı geçmişti bu arada. Selahattin Baki'nin olduğu, e, Mario'nun e, beraber çalıştığı.
Jorge Jesus dönemi miydi abi, o İsmail Kartal dönemi miydi?
Evet. İkisiyle de çalıştılar.
İkisinde de aslında ortak bir operasyon yürüttüler orada.
Ortak operasyonu ama Jesus'ta daha çok e, Selahattin Baki ön plandaydı. E, daha o zaman Mario tam anlamıyla işin içinde, e, tam işin içinde değildi.
Sportif direktör değildi zaten.
Biraz içindeydi ama tam içinde değildi. Orada Selahattin Bey'le beraber yürütüyorlardı ama İsmail Kartal döneminde de çok önemli e, işler yaptı Selahattin Baki orada. Gerçekten e, onun da hakkını vermek lazım ama e, bu sezon üzerinde de en çok e, Mario Branco ön plandaydı transferlerde. Özellikle e, Skriniar'ın e, geliş sürecinde bayağı etkili olduğunu söylüyorlar kulüp tarafı. Dediğim gibi yani e, bunun kararını en nihayetinde yine Sayın Ali Koç verecek. Performansını sonuçta birebir görüşen, direkt Ali Koç'a bağlı olan bir e, kişiden bahsediyoruz. E, o biliyor neyin ne olduğunu. Çünkü yedi yirmi dört görüştüğü bir isim. E, kararını tabii ki Sayın Ali Koç verecek. Eğer performansına zaten memnun değilse sezon sonu yollar ayrılır. Ama e, memnunsa da bence başkan kolay kolay e, o bölümlerden değişiklik yapmıyor. Yani inandığı, çalıştığı bir kişiyle kolay kolay Sayın Ali Koç değiştirdiğini görmedik. O ve altındaki Okan'la beraber e, özellikle Okan'ı da T R T yayınında çok ciddi övdü. Ben ne kadar hani böyle aynı fikirde olmasam da sonuçta başkan beğeniyor ve e, övüyor. Dediğim gibi o ekipten değişiklik hafta içi yapılacak toplantılardan sonra bir karar verilecek. E, Mario'nun durumu da belli olur.
Hissettikleri göründüğünden daha fazlası. Tek tuşla gezebilmek cool. Yolda olmak daha fazlası. Dimes Cool Lime. Kafana göre mixle. Dimes Cool Lime Mix. Göründüğünden daha fazlası.
Peki abi biz e, hem Mario Branco hem Jose Mourinho devam edecekmiş gibi düşündüğümüzde şu an e, yönetim kuruluna verdikleri bir liste var mı? Ve bu listede hangi mevkiler ön plana çıkıyor eğer varsa?
Şimdi bu verdiği listede özellikle kiralık olan Kostić ve Skriniar'ın kalması ve devam edilmesi yönünde bir raporu var. Dzeko Tadic tamamıyla, yani Dzeko kesin gitti. Tadic'le alakalı da yönetim kuruluna e, bıraktı bu düşüncesini. Yani e, kalırsa da benim için Sorun yok diyor.
Sorun değil.
E, giderse de diyor yerini doldurabiliriz demiş. Yani bu sizin aranızdaki yapacağınız e, toplantıda karar verilsin. Çünkü maaşı dört milyon euroları bulunca Tadic'in şimdi yedek bir oyuncuya gelecek sezon yani birinci sınıf düşünülen bir oyuncu olmadığı için e, orada yani o kanatlardan biri kesin e, Tadic olmayacak yönünde bir karar alındı. E, yedek oyuncuya da dört milyon euro Fenerbahçe vermez. Burada dediğim gibi yönetim kurulu oyuncuyla bu hafta sonu bir görüşme yapar. E, nihayetinde bir karar verirler. Çünkü önümüzdeki hafta çok artık Fenerbahçe'de hareketli geçecek. Yani o Samandıra'dan sorumlu kişi kim olacak? Başkan Ali Koç zaten direkt oranın başında olacak. Mario ile devam edilecek mi? Hoca ile devam edilecek mi? Her şeyin, her sorunun cevabı önümüzdeki hafta içinden itibaren netleşmeye başlayacak. Bu kesin bir bilgi. O yüzden e, transferler konusunda da biraz daha o günlere ihtiyacımız var. Ama dediğim gibi Mourinho'nun kalmak istemesi durumunda yani yola devam edeceği zaman o iki oyuncunun kalması yönünde rapor verdi. Osayi ne olacak mesela? Şu an Osayi için bir raporu yok.
Hı.
Jose Mourinho yani kalsın diye bir raporu yok. Burada biraz daha yönetim kurulu yapacağı toplantıda bunların kararını verecekler.
Osayi'nin durumu bile diyecek.
Tabii Osayi'nin durumu e, ya olabilir.
Beşiktaş'ın bilgisi var mı abi? Bil- Biliyor musun o konu?
Şu an bonservisi elinde olacak bir oyuncudan bahsediyoruz. Galatasaray'ı da Beşiktaş'ı da e, Türkiye'yi bilen bir Osayi'yi e, transfer etmek isteyebilir. Ama Osayi'nin ilk Fenerbahçe'den istediği paralar iki buçuk üç milyon eurolardı. Yani o paraları Fenerbahçe vermez. Fenerbahçe'de bir nokta dokuz alıyor.
Evet.
Yani o zaman babasıyla yemek yendiği zaman bir nokta dokuz iki milyon eurolar devam etseydi o gün imzalar atılıyordu bu arada. Net söyleyeyim yani Fenerbahçe kontratla gitti Osayi'nin babasıyla konuşmaya. Onlar dediler ki sezon sonu bakalım. E şimdi sezon sonuna kadar da Osayi'nin performansı çok düştü. E ister istemez kafalarda soru işareti oluştu. E istediğin para da iki buçuk bandından ve üstü. Ne olacak yani? üç milyon euroda Fenerbahçe bir sağ beke bu kadar performansı inişli çıkışlı hocanın birinci derece tercih etmediğini de görüyoruz. Mert Müldür'ü daha fazla süre verdi. E üç milyon euro da Fenerbahçe'nin Osayi vereceğini pek düşünmüyorum. Dediğim gibi Osayi burada çok ciddi bir fedakarlık yapar. Fenerbahçe yönetimi de kalması yönünde bir düşünceye girer. Hocayla bir konuşurlar. O bölgeye bir transfer artı Osayi olsun diyebilirler. Çünkü benim futbol aklıma göre Mert Müldür hiçbir zaman Fenerbahçe'nin birinci sınıf A kalite sağ bek oyuncusu değil benim nezdimde. Her zaman iyi bir yedek olabilir düşüncesindeyim. Yani Mert Müldür varken oraya bir transfer yapılıp Osayi gönderilse benim ana fikrim olarak daha mantıklı duruyor. Çünkü çok uygun fiyata oynattığım bir oyuncu var.
Evet.
üç milyon euro vereceksen bir oyuncuya iki buçuk milyon euro vereceksen çok daha iyi bir sağ bek de getirebilir Fenerbahçe.
Evet.
O yüzden sanki ayrılık daha yakın gibi duruyor şu anki aşamada.
O bir muammadı. Peki teklif gelen oyuncular var mı Fenerbahçe'de? Net olarak kulübe şu anda.
Abi net olarak En-Nesyri çok ciddi bir şekilde Fenerbahçe'de takip ediliyor ve isteniyor. Ben En-Nesyri'nin Sezon sonu Fenerbahçe'ne çok kalabilir mi düşüncesinde emin değilim. Yani ligde bile çok kötü bir performans sergilemedi. on dokuz tane golü var. Yani son maça çıktığında belki bir iki gol daha atabilir. yirmi gol barajını sadece ligde geçen bir santrafordan bahsedecek. Kariyer rekorunu kırmış o da bu arada. Ee, o kadar kötü geçirdiği bir buçuk aya rağmen. Yani Ramazan ayından başlayalım. Sonra geçirdiği bir buçuk aylık periyotta gol atmadı. Kötü bir performans sergiledi. Düşün yani oradaki performansı iyi olsa Osimhen'le karşılaştırılıyordu bir dönem. Yani attığı goller, kalitesinden bahsediyorduk burada. Ama Ramazan ayından sonra bir otuz kırk günlük bölümde çok kötü bir performans sergileyince orada ister istemez e, kariyerini de etkiledi. Yoksa yirmi beş bandını çok rahat geçecekti Fenerbahçe'de. Dediğim gibi teklifler Avrupa'dan, özellikle e, Suudi Arabistan'dan çok e, takip edilen bir oyuncu. Gelecek ona teklif, yani hiç kaçarı yok. Dediğim gibi diğer oyuncular da zaten.
İsmail Yüksek konuşuluyordu bir dönem.
İsmail Yüksek her zaman takip ediliyor. Yusuf teklifler gelecek. Ben biliyorum bununla ikisine alakalı. Yakından takip ediliyor iki oyuncu. Onun dışında Szymański durumu belki bir nebze ilerleyebilir.
Gönderilmek istenen,
Çünkü Szymański'nin şu anki vücut dili ve düşüncesi, yani bir teklif gelirse ayrılabilirim modunda. Livakovic desen aynı şekilde.
ilgilenen kulüpler var mı peki ikisiyle de?
Gelen bir resmi teklif yok. Livakovic buradan ayrılırken Fenerbahçe dediği şu: ben yeni sezonda burada olmak istemiyorum. Menajerim takım bakıyor bana. Size muhakkak teklif getirecektir. Siz de yardımcı olursanız sevinirim diyor. Mario Branco ile bir görüşme gerçekleştiriyor hocayla. Ondan sonra eşyalarını aldı. Bu hafta da izinli. Gitti yani. Dediğim gibi artık Livakovic kafa olarak Fenerbahçe'yi kafasında bitirdi. O yüzden teklif bekleniyor oyuncuya. Yani altı yedi milyon euronun da altına Fenerbahçe satmaz bu oyuncu bu arada. Yani o paraları verdi Fener ona.
Szymański ve Livakovic'e ikisine de şu an resmi teklif yok ama teklifler bekleniyor.
Bekleniyor ve e, ikisi de e, yani Livakovic tam olarak bitirdi kafada Fenerbahçe'yi ama Szymański tabii ki e, bir şey diyemem.
Gelmesi durumunda
Hala onun için bir e, olumlu durumda oluşabilir.
açık kapı var.
Ama iyi teklif gelirse Szymański ayrılmak isteyebilir Fenerbahçe'den. Bunu net olarak söyleyeyim.
Fred'e teklif var mı abi? Arap Yarımadası'ndan teklif geleceğini
Yok. Yok yok. Fred, Fred için şu an hiçbir şey yok. Fred zaten burada mutlu. Öyle bir ayrılmak gibi niyeti de yok.
devam ediyor.
Ama futbol piyasasıdır. Yarın çok iyi teklif gelir. Kararı değişebilir. Onu süreç süreç takip etmek lazım Efe.
Son olarak şunu da sorayım, adettendir. Fenerbahçe'de transfer çalışmalarındaki isimler netleşti mi? Dünya yıldızları gelecek mi Fenerbahçe'ye?
Ya bir yıldız çok ses getirecek bir yıldız almak istiyorlar. Yani ben bunu bununla alakalı konuştuklarını biliyorum. Ben böyle konuşulunca ben de bir gün şöyle dedim bu muhabbeti yaptığımız esnada. Ve dedim ki Ronaldo e, ayrıldığını açıkladı. Ya dedim bunu arada böyle hep beraber bir araya gelseniz, şunun parasını bir denkleştirseniz, keşke Ronaldo gibi bir transfer yapsanız Türkiye'de inanılmaz ses getirir. Dünyada düşünebiliyor musun? Yani Portekizli dünya çapında Jose Mourinho, yani seversin sevmezsin. Büyük isim. Cristiano Ronaldo da Fenerbahçe'nin oyuncusu. Ne kadar büyük bir olay olur. Yani Türkiye'de Osimhen bu kadar konuşulduğu yerde ondan daha fazla konuşulabilecek bir, dünyanın konuşabileceği bir oyuncu transfer tabii kolay değil. Yani orada Ronaldo'nun parasını vermek hiç kolay değil. Onu buraya ikna edip getirmek kolay değil. Çünkü bir yıl daha futbol oynamak istiyor. Dünya Kupası öncesi. Son kez Dünya Kupası'nda boy göstermek istiyor. O yüzden benim içimden, hayalimden geçen tabii ki bir Cristiano Ronaldo gibi böyle bir futbolcuyu Fenerbahçe'nin transfer etmesi çok büyük şey olur. Tabii ama kimseye de bir beklentiye sokmayayım. Böyle bir görüşme, bir teklif falan olmadı. Ama bana soracak olursan keşke böyle birini alsalar. Aklımdan geçen o.
Cristiano Ronaldo yakışır diyorsun yani.
Çok yakışır. Çok ayrı bir hava verir. Yani onun attığı her adım Türkiye'de olay olur. Sahaya çıkması olay olur. Forma satışlarına inanılmaz bir durum oluşturur. Herkes Ronaldo formaları alır. İmzalatmak ister. Onun şeyini düşünemiyorum. Pazarını düşünemiyorum Efe.
Evet.
Ya başka bir şey olur. Keşke öyle bir imkan olabilse ama tabii kolay değil abi. Ronaldo'dan bahsediyorsun yani.
Peki abi, eklemek istediğin herhangi bir şey yoksa Gündem Fenerbahçe Transfer programını da kapatıyorum.
Yok. Teşekkür ederim.
İzleyicilerimize hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmalarını rica ediyoruz. Görüşleri bizim için kıymetli. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.